Eylül bir yeni aya pazartesi günüyle an itibariyle başladık. An itibariyle derken çok yanlış bir cümle kurduk. Saat öğlen iki oldu. on bir gibi açtık bugün dükkanımızı. Büyük bir hevesle. Ee, biraz eksiklerimiz vardı. Fiyatlandırmalarımızı yaptık. Fiyatsız ürünü ben hiç sevmiyorum. Her ürünün fiyatı önünde olması gerekiyor. Bak otuz beş liraya bayan alt çamaşır satıyoruz. Çoraplarımız yirmi lira. Eksiklerimizi falan giderdik ama kargoyu bekliyorum. Cumartesi günü burada olmasına rağmen P T T kargo hala da ürünümü getirmedi. Şimdi dağıtımda gözüküyor. Cumartesi merkezden almadılar. Dağıtıma çıkartmadılar. Bugün dağıtımda kargoyu beklediğim için canım sıkkın. Asıl satacak malımız ki şu an bir şey satmamız çok zor da vatandaş okul alışverişi falan filan. Sepetim burada bomboş duruyor. Yeni gelen malı açıyoruz ona. Oradaki ürünleri falan da bir değiştireceğiz. Gelsin diye dört gözle bekliyorum. Da işte bir şeyi böyle çok bekleyince biraz ürünlerin fiyatlarına dokundum. Şu ürünü e, hep yüz liradan sattım aylarca. Hiç göstermez. Pijama altı ama pantolondan hiçbir farkı yok. Çoğu müşterim bunları hep giyip giyip dışarıya çıkıyor. yüz liradan sattık, yüz yirmi beş yaptık onu. Şimdi aynı modelin pijama altı e, çok daha kaliteli kumaş olanı gelecek. E, Milan kumaş geçer. Onun fiyatını yüz elli yapacağım için bunun fiyatını da bir tık yüz yirmi beşe çektik. Öteki türlü bu yüzde kalır. Ötekini yüz elli yaparsak kendi müşterilerimiz, daha önce alışveriş yapmış müşterilerimiz yeni gelen ürünü biraz pahalı algılayabilir. O yüzden bunun fiyatını da ona yaklaştırmak lazım. Diğer stratejide onun fiyatını yüz yirmi beş yapabilirdik. Ama ne yazık ki bizim sektörde elli liraya aldığım malı elli beş yaz, müşteri elliye almak istiyor. Mutlaka yani bir pazarlık payı bırakmamız şart oluyor. Hatta bu sabah şu an e, güzel gitmiyor iş cirosal manada. Nedeni de sabah sabah e, negatif müşteriyle, olumsuz müşteriyle, bereket kaçıran bir müşteriyle dükkanı açtım. E, sabah sabah geldi. Şu yüz yirmi beş olanlar o zaman hala yüzdü. Hatta dedim yani ona, bak ya yüz elli olacak bunlar biraz da ya yüz yirmi beş olacak. Okey dedi. Bir tane bundan altı X large, bir tane bundan altı X large, bir tane yeşilinden altı X large. Hatta yeşilinden iki tane altı X large buldurtturdu bana. Tek tek de aradım buldum. Eyvallah hizmet. Ürün de yüz lira. dört tane şey yaptık. Hadi bakalım dedi, şimdi bunları bana kaç para yapacaksın? Abla dedim yani dört tane yüz lirayı toplayamıyor musun? dört yüz lira yapıyor. Yok dedi, indirim yapacaksın. Ya dedim gözünü seveyim. El insaf. El insaf. otuz lira kırk lira para kazanacağız. Sen dört tane almış olabilirsin. Cebinden dört yüz lira çıkıyor olabilir. Ya bizim kazanacağımız para kırk lira elli lira. Ya onu da bırak kazanalım. Bak bütün ışıklarımız yanıyor. Böyle on iki tane spot var. altı tane bu kare lambadan var yukarıda.
Bak gündüz olmasına rağmen altısı da yanıyor. on iki tane spot ışığım yanıyor bak, kasa arkasına kadar hepsi çatır çatır yanıyor. Yani sen geldiğinde biz sana şık gözükelim, sana iyi hizmet edelim diye bak tasarruf yapmıyoruz. Ama sen şimdi yani dört tane ürün almış olabilirsin, dört yüz lira para ödeyecek olabilirsin ama bırak da biz de kırk lira elli lira kazanalım ya. Ee, nitekim indirim yapmadım diye almadı. Öyle ters başladık güne. Ki indirimi de yapmışız zaten. Daha ne yapalım ama işte bizim milletimiz ne yazık ki bak ee, bunu futboldan siyasete, politikaya kadar her şeye söyleyebilirim. Ne yazık ki bizim milletimiz manipülasyonla yaşıyor. Çok çabuk manipülasyona geliyor. Aa, daha doğrusu kandırılabiliyor, anladın mı? Manipülasyon eşittir kandırılmak. Kandırılabiliyor bizim millet. O yüzden kandırılmaya alıştığı için bu tarz cümleler müşteriye samimi gelmiyor. Bak ablacığım bu ürün yüz lira bedava falan, samimi gelmiyor. Ne yapacaksın abi? yüz yirmi beş yazacaksın. O zaman bak beş lira indirim yaptım, nasıl samimi gelecek? Kapı önünde hala yüz liraya tişört satmaya devam. Çiftli şortlarım vardı. Onları da e, bütün yaz yüz elliden sattık. Çok da sattık yüz elli liradan çünkü çok kaliteli. Şu an onları da yüz liradan oraya koyduk. Müşterimiz de orada. Çok stok kalmadı ama e, bir düşünmüyor değilim yani. Yaz bitti. Eylül bir sonbahar starting. Ama yine de bir seri daha böyle short, tişört çekesim var. Çünkü yüz lira yazınca, dip fiyatı yazınca güzel talep oldu. iki bin yirmi beş yılı bitiyor abi. yüz liraya tişört mü kaldı? Çoğu yerde döner ekmek, tavuk döner ekmek yüz elli T L oldu. Ayranla birlikte iki yüz liraya millet yarım ekmek döner yiyor. Açken daha çok acıkıyor. Biz yüz liraya tişört satıyoruz, daha ne olsun. Bak şaka değil yani, kafadan atmıyoruz rakamları. yirmi T L. Bunu birazdan o boş sepete çorap gelecek. Elimizde çok az çorap kaldığı için dökmüyorum şu an. Kargoyu bekliyorum. Bunlar da yüz elli T L yeni gelecek olan pijama altlarının yazıları. Onları da dışarı çıkartacağız. Ürünler gelmediği için. Bağımlılık mı oldu acaba insanlarda? Yani hep kendine bir alışveriş yapmak zorunda mı hissediyor insanlar acaba? Ee, yani bakıp bakıp bir ürüne çok uzun süre bakıp sonrasında satıcısına da bir şey sormadan giden insanların ben alışveriş bağımlısı olduğunu düşünüyorum. Ya olabilir tabii ki rengini, aradığın rengi bulamamış olabilirsin, aradığın bedeni bulamamış olabilirsin. Ama emek vermişsin yani üç dakika beş dakika orada bir aramışsın, bir şey olmuşsun. Gerçekten almaya niyetin olsa satıcıya sorarsın yani. Hani bunun X large'ı var mı? İçeride vardır, depoda vardır gibi. Ama demek ki almama niyetiyle zaten bakıyorsun. E bunun da bir bilimsel açıklaması olması lazım, anladın mı? Yani bir bağımlılık başladı herhalde. Alışveriş bağımlılığı. Almasam da bakayım. Efendime söyleyeyim bir şey. Ee, bağımlılığımı tatmin edeyim, körelteyim.
Gibi mi? <laughs> Yani e, tabii ki bunun kadını erkeği yok. Erkeklerden de çok yapan var. Dün de, dün pazarda özür dilerim. Cumartesi günü de öyle çok aksi bir abiyle başlamıştık güne. O da sabah sabah geldi. Tişörtlere baktı, etti, baktı, etti. İki tane tişört aldı. Deneyeceğim ben dedi. Tabii dedim, açtım kabini. Ya içeri getirdiğin, bak şimdi. Bunlar doğru cümleler değil ama doğru müşteriler olmadığı için yanlış cümleler çıkıyor. İçeri getirdiğin toza mı yanayım? Toprağımı yanayım? Yani bana on dakika servis verdirdin. Emeğime mi yanayım? Kabini aldım seni, ekstradan bir lamba daha açtık. Giden elektriğime mi yanayım? Abi iki tane tişört denedi abi. Yok beğenmedim dedi. Ya yüz liraya tişört alıyor yani, yanlış anlama. Yok beğenmedim dedi. İşte çok esnemiyor dedi. Bir büyük bedenini vereyim diyorum. Yok dedi falan. Al dedim buyur. Esnemiyor dedi ya. Al dedim buyur. Esnemesi mi önemli senin için? Al dedim. Full likralı. yüzde doksan pamuklu. Al dedim buyur. Buyur. iki yüz elli lira dedim bunu ona. üç yüz kırk lira etiketi var. İki al dedim buyur. Hani kaliteli mal arıyorsan dedim yüz liralık reyonda aramayacaksın kaliteli malı. Buyur dedim üç yüz kırk sana iki yüz elli olsun. Bak bu kadar emek verdik. Boş çıkma. Yok yok ben almayayım dedi. <laughs> Ya abicim tabii ki almak zorunda değilsin. Ama ne bileyim abi yani karşı tarafa da hiç yani hiç mi aklınızdan geçmez? Bak bu adam da bana emek verdi, dil döktü, şu bu. Benciliz. Ee, belki ben de bencilim. Sonuç olarak benciliz yani. Doğrusu bu. Bak elli liraya e, başörtü satıyorduk. Eşarp elli lira. Şallar yetmiş beş di. Ya bu saatten sonra o fiyatlar yok. E, bakacağız, yeni fiyatları koyacağız. İndirim ayı geçti abi. Bu ay indirim ayı değil. Eylül ayı. Müşterilere selam olsun. Bir dahaki ay görüşürüz ya da bu ay sonuna doğru görüşürüz. Cirolara <laughs> göre hedeflerimize çok uzak kalırsak, Allah'a çok şükür iki aydır hedeflerimizi yakalıyoruz. Hedeflerimize uzak kalırsak bir dahaki aya yaklaşınca ay sonu gene indirim yaparız. Bak. Tam uzun elbise. Şunu bin liradan aşağı bulamazsın kardeşim. Tam uzun elbisemiz. Bayağı da bir renk çeşidi yaptık çünkü tuttu bunun modeli. Yani aslında tesettür elbise ama tesettürlü olmayanlara da bayağı verdik. dört yüz doksan. Abi hoş geldin.
Merhaba.
Merhaba. Tişört mü bakıyoruz abi?
Evet. Annem için aldım da.
Tamam.
Ne kadar bunlar?
Bunlar yüz elli, iki yüz elli oldu da hala dışarıda olduğu için yüz elli. Birazdan burayı içeri alacağım.
Bu, bu güzelmiş.
Şu an yüz elliden verdik sana. Onlar da yüz lira abi. Aldıkların yüz yirmi beş yazdım ama bununla beraber yüz liraya aldın onu da.
Teşekkür ederim. Bu şeyler ne kadar şunlar?
Hemen bakayım. O son kaldı. Ablacığım hoş geldin.
Hoş buldum.
Hadi bakayım.
Etiketi nerede onun? Abi bu son kalmış, bunu yüz lira yaparız. Sen muhtemelen ya yüz doksan ya iki yüz elli bir fiyatı vardı. Son kaldığı için o da yüz lira olur sana. Vereyim mi abla, deneyeceğim mi?
Hı hı, aynen.
Hemen deneyelim ablacığım. iki X large'ını ayırmıştık.
Aynen.
Bence bol gelecek. X large'ını vereceğiz sana ama.
E, yine de aklımda kalmasın, en azından denemiş olayım.
Okey. Şöyle verdim. Kabinde ışın yerini biliyorsun zaten.
Tamam. Tamam. Aynen. <laughs>
Eşyan falan varsa istediğin gibi dilediğin yere bırakabilirsin. Allah'ım sana çok şükür.
Ne kadar bunlar?
Abi onlar yüz yirmi beş, sana yüz lira fiyat söyledim.
Şunu da alayım anneciğime.
Tamam.
Zaten bu da oradan.
O da oradan abi. Ona da yüz lira dedik. Aldım abi onu da. Ona da yüz dedik abi. Son kaldı.
Abi şey, şey yok galiba.
Erkek için bir girişteki tişörtlerim var abi. Onları da yüz liraya düşürdük. İhtiyacın varsa bir göz atabilirsin.
Şimdi bunlar ne kadar toplamda?
yüz elli, iki yüz elli, üç yüz elli, dört yüz elli lira abi.
Oldu ablacığım iki laf. İki x large. Tam önde.
Sen bileceksin. Bence X large da olur sana. Yani küçük gelmez.
Bu iyi ama.
Ama tabii biraz daha geniş kalması daha avantaj.
Aynen. Merhaba kardeşim, nasılsın?
Merhabalar, nasılsınız?
İyiyim hamdolsun. Sen nasılsın?
Hamdolsun, ben de anneme bir şeyler almaya geldim.
Çok kilo vermişsin. Çok kilo vermişsin. Hayırdır?
Annemle ilgilenmekten sanırım peşime düştü.
Hmm.
O yemeyince ben de yemiyorum.
Sen beni tanıdın mı? Beni tanıdın mı sen?
Çok yani neredeyse çıkaracağım.
Markette çalışmıştım. Demir markette.
Evet, hatırladım şimdi.
Şarküteri'de. <laughs> Ben seni hatırladım.
Evet, kusura bakmayın ya.
Ay, tanıyamadım. Ben de baştan tanıyamadım. Çok kilo vermişsin çünkü zaten çok değişmişsin.
Evet, çok verdim. Bir ara aldım, siz bana tekrar verdim.
Abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Abi görüşürüz, Allah'a emanet.
Ayağına sağlık. Allah parana bereket versin.
Görüşürüz abi.
Bugünlük bu kadar. Her gün böyle ara ara sizlere sesleneceğim. Tam zamanlı, bütün günü yansıtan uzun videolar da yapmak istiyorum. Belki bu videoyu da bu, bu, anladınız sonra. Belki bu videoda o yapmak istediğim uzun videolardan biri olur tam gün boyunca. Olmazsa da yarın öbür gün e, sıradaki videolarda daha uzun tam günü yansıtan videolar inşallah gelecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.